Aslında konuşacak mecalimi bir ucuz sandviçe feda ettim camlı bir ofiste. Bir yere, bir kimseye ve sigaraya. Hiçbirine mecalim ve arzum ve şevkim ne haltsa işte yok. Birçok sefer, birçok karmaşa içerisinde bulundum. Denizde ve karada. Bir şekilde ufku görememek keyif vericiydi. Bir şekilde melankoli filan. İyiydi dünya. Turuncuyduk. Çocuk ve balık kadar. Uzun düşler, kısa marlborolar vardı. Dünyaydık bir şekilde. Dönüyorduk birbirimize. Bir şekilde rast geliyorduk, rast gelinecek yollardan yürüyorduk. Çay içiyorduk. Şimdi çok fazla çok. Çok fazla ölüm. Çok fazla eski şarkı. Bu aralar çok kullanıyorum çok kelimesini ve artık biliyorum artık bir daha hiçbir şeyin yok. Hayır, bu cümleyi kurmak istemiyorum. Birdenbire bir kamyon yükü kuş ölüsü boşalıyor göğsümden. Sen de bilmiyorsun. Anılar İsmail, anılar. Gırtlağıma yapışıyor. Yoksa öyle kolay ki bu yaşamak ağrısını taşımak göğsümde. Yoksa, yoksa sen bile öyle iyisin ki. Ama bir göz yumma anında, bir soğuk telefon konuşmasında, uzak kentlerde üzerine boca ettiğin kahkaha zaman bir parfümü apansız bir gökkuşağı gibi, bir beton zemine çakılır gibi duyma, anılar İsmail. Yoksa çekip gidebilmek öyle temiz ve kıpırtısız. Boynunda turuncu çiçekleri olan fular vardı yaşlı amcanın. Gülüyordu. Dünyanın en eski Vespa'larından birini sürüyordu. Yeşil koyu ormanların içindeki göle giden yolda. Neredeyse bir kuş gibiydi kalbi. Yaşlıydı. Yakıncacık ölüme, yakıncacık tüm anılara gülüyordu. Geçip gitti önümden göle doğru. Birkaç saat bekledim. Birkaç çok saat daha. İki paket sigara içtim. Boynundaki turuncu çiçekli fuları düşündüm. Taşlarla kozalakları vurmaya çalıştım. Biraz daha bekledim. Beklediğimi bilmiyordu. Beni hiç bilmiyordu. Sormak istiyordum. Bir şeyleri. Dönmedi. Göle giden yoldan o gün ve o gece boyu kimse. Çok sonra polisler. Turuncu çiçekli bir fulardı belki de ölmek. Ama ben ellerimi tütünden ve kederden çekip steril bir hayatı kurma, yıkma arefesinde ben araftık ki bir elmanın çürük yanındaki tütünsüzlüğe bunca uzun süre katlanabileceğimi sanmıyorum. İnancım dağılan bir kötü haber gibi gözlerimi kapadığımda öyle yalnızım ki.
Gözlerimi kapadığımda beyaz çoraplı çocukluğum, gönlü kıran bir kederle gözlerimin içine bakıyor. Canım bir büyük doğruyu bulabilmek arzusunda. İsyan etmiyorum bunların hiçbirisine. Eski dostların taş plak kadar eskiyip tedavülden kalkmasına, anılarımızın yalnızca benim gönlümde bir büyük ağrıya dönüşmesine, vazgeçemeyişime, neyden vazgeçeceğimi bir türlü bulamayışıma, ölüme yaklaştıkça hızla, hızla yalnızlaşmaya, bilye oynamayı becerememiş çocukluğuma, bir daha hiçbir kar akşamının öyle içten olamayacağına, mekikle bağını elim bir kaza sonucu kaybetmiş astronotlar gibi uzayın derinliklerine doğru savrulan dostluklarımıza ve aynama. Boğuluyorum bazen. Şimdi sarıp yeni baştan. Neyse.